Açıyoruz gençler, hazır mısınız?
Hayır, ben hiç hazır değilim ama.
Hayır, hazırsın.
Aç aç aç.
Açayım mı? Hazır mısın?
Hazır.
Hazır mısın?
Evet.
Tıklıyorum.
Tıkla.
Son üç kişi kaldı Ege.
Tamam, tıkla hadi.
Tıkladım. Gençler nasılsınız?
Aa, zoomlamayı unuttum ya.
Evet, zoomlamayı unutmuşuz. Gençler nasılsınız? Ben Cherry.
Oğlum tepki. Tepkiye bak, tepkiye bak. İzle. Bak bak. Bak.
Gençler nasılsınız? İyi misiniz? Oğlum üç kişi çıktı şimdiden. Bak döverim lan sizi.
Küçük diyeyim.
Hadi pasta şey yapalım.
Aa, pasta.
Gençler keklerimizi gösterelim. Bana ver alttan. <laughs>
Aa, aa, hayır. Sponsor reklam değildir.
Reklam değil, hashtag reklam değil.
Marka.
<laughs> Gençler biz pasta alamadık çünkü çok gereksiz buldum.
Heh.
Çünkü benim bir ay sonra doğum günüm var. Ben camı açacağım. Benim bir ay sonra doğum günüm var.
Yanık koktu burası, evet.
Ya biraz şey gibi oldu üstümle altım. Hani var ya bir tane e, reels. Adam iş görüşmesi için takım elbise altında şort var.
On... Oğlum tam kulağımın dibinde var.
Benim kulağıma geldi.
Ya- yayın tekrarını izlemem lazım.
Gençler bir dakika, kulağımı hissetmiyorum. Yak. Yaktın mı ikisini?
Yanana kadar zaten. Aha.
Hadi ışığı kapatacağım. Niye çekiliyor millet? Ya ne bileyim ben ya. Meraklarını giderdiler her ay.
Kapat.
Gençler kanalın birinci. <laughs>
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Gençler kanalın birinci.
Alkışla, alkışla.
<laughs> Oğlum ben de alkışlayacağım. Gençler kanalın birinci yıllarımı kutlu olsun. İyi ki sizlerleyiz. Arkada biri var gibi ben de alkışlayayım bari. <laughs> Hadi üfleyelim.
Üç.
Üç, iki.
Dur. Önce.
Dilek tutalım.
üç, iki, bir. Tekrar alkış. Ben işe açayım en iyisi. Ya oğlum attığım fotoğrafa bak ya.
Bakayım.
Ya ben sen insan mısın ya? Bak şimdi bak. Oğlum bu fotoğraf ne ya? Bana bunun açıklamasını yapar mısın? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Abi o kadar poz verdim. <laughs> Aa, insan onları alır yani ya. Siz yeter ki poz isteyin. Efendim ablacığım. T V Girl'ım Brad Pitt <laughs> yerim abi. Yiyelim mi? <laughs> Bekledin mi? Yeri yiyeceğim. Konuşamadım.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Bir dakika.
Ne oldu?
Geçeceğiz şimdi. Yiyemedim. <laughs> Evet, Doki Doki Yuri'yi seslendirdim bu arada beklenilmeyen bir şekilde. Geçelim. Bitir artık. Oğlum. Abi harbiden yaptın mı?
Oha!
Bunu da görmeleri lazım. Bir daha bunu da görmeniz lazım. Harbiden de yapmış adam ya. Ben daha ne diyeyim ki abi? Allah. Ha, cidden de yapmış. Siz şaka gibisiniz. Ya masa üstünde yapmış ya. <laughs> Oğlum yapmayın ya. Yapılmaz lan. Ben size öyle mi yaptım? Yapmayın lan. <laughs> Bunu görmeniz lazım.
Hayır.
Bunu görmeniz lazım. Bakın bu Brad. <laughs>
Baby, don't hurt me.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda kamerayla gelir. Emin değiliz.
Aynen.
Gelir gelir. Kendinize çok dikkat edin. Elimi niye bu kadar çok çırptım bilmiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kocaman.